Kaliteli bir ürün almak istiyorsanız, yapmış olduğunuz çalışma daha gösterişli olsun diyorsanız, sert ağaçlarda çalışmak daha keyif veriyor. Zordur ama işçiliği çok hoştur. Yani gösterişlidir sert ağaçlar. Detay çalışmalarında daha güzel sonuç verir. Bunu satışını pek yapmıyorum. Çünkü ben bunun keyfini çıkartıyorum. Yani huzurunu, huzuru bunda buluyorum daha doğrusu. Aslında şeyine baktığınız zaman, özüne baktığınız zaman ahşap oyma yaparken bütün zikirden ibarettir. Yani biz tokmağa her vuruşumuzda hu vuruyormuş gibi, hu çekiyormuş gibi öyle bir duyguyla yapıyoruz. Hatta onu unuttuğumuz dönemlerde hatırlasın diye tokmağın üzerine besmele işlemiştim ki bana onu hatırlatsın diye. Onun için şey değil bizim birinci amacımız para değil kesinlikle. Çünkü rızkımızı bir şekilde Cenab-ı Hak veriyor. Bundan keyif alıyoruz ama özel sipariş olduğu zamanlar çok nadir de olsa bunu yapıyoruz. Son kısmını, çivi kısmını da yapacağım. Kutusunu da tamamladım. İnşallah onun sonucuyla bir mutluluğun yaşamış olacağım.